Merhaba sevgili dostlar, bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Görmüş olduğunuz gibi Sinan'a teşekkür ederim. Dış cephesini çekiyor. Gerçekten mükemmel bir konumda, mükemmel bir lokasyonda güzel bir villa tanıtımı için geldik. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, 300 metrekare arsa içerisinde özel otoparklı geniş bahçeli değerli arkadaşlar. Denize sadece ve sadece 300 metre mesafedeyiz. Dış cephesini gördüğünüz üzere ses ısı yalıtımlı montalama şekli yapılmış. Aynı zamanda bahçe duvarları da taş duvarlardan yapılmış. Üzerine loca tuğla dediğimiz tuğlalarla dekor verilmiş. Bir de çim çitlerden tamamen izole bir hal almış. Tabi hemen karşı tarafta gördüğünüz gibi güzel bir otopark giriş alanımız var. Köşe başındayız. Köşe başındayız. Gerçekten çok geniş bir bahçeye sahip. Denize 300 metre mesafede olduğu için havuz düşünülmemiş. İstenilirse burada çok rahat bir havuz yapılabilir. Otopark alanının üzerindeyiz. Karo taşlarla otoparkın altını döşemesini yapmışlar. Bahçesi biraz bakımsız. Gördüğünüz gibi buraya çok güzel, ideal bir havuz yapılır. Ama bana göre de 300 metre mesafede havuza gerek yok. Havlunuzu alıp Fevzi Paşa plajına, gerçekten Uslu sitesinin hemen altında güzel bir plaj var. Orada çok rahat edebileceğiniz bir yer. Tabi burada da bahçe alanımız var. Şimdi hava çok yağışlı. Ben etraflıca dolaşayım. Değil mi Sinan? Daha güzel olur. Hemen etraflıca dolaşalım. Komşulardan tamamen izole bir şekildeyiz. Geniş bahçeye sahibiz. Teletuarlarda gördüğünüz gibi yaklaşık 60 santimden teletuarı yapılmış, kalebodur döşenmiş. Komşuyla aramızda perde betonlar yapılmış. Ön tarafta da zaten taş duvarlar yapılmış. Bahçe alanımız son derece geniş ve ferahtır. Veranda alanının ön tarafına, yan tarafına da alüminyum korkuluklar düşünülmüş. Şöyle etraflıca gezelim. Sonra evin içerisine gireceğiz. Veranda alanımız son derece geniş ve ferahtır. Aynı zamanda istenilirse pergüle falan atabilirsiniz. Kış bahçesini yapabilirsiniz. Barbekünüzü yapabilirsiniz. Böyle hani detaylı bir şekilde gezmeye çalışıyorum. Elimden geldikçe her köşesini, her bucağını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tam çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımızı açarken Sinan kardeşimi de içeri davet ediyorum. Güzel bir koridor alanımız oluşuyor değerli dostlar. Çelik kapımızı kapattıktan sonra sağımızda solumuzda iki tane dolap var. Burada işte elbise asmak için, kılık kıyafeti düzeltmek için güzel bir ayna. Burada da gördüğünüz üzere hem ayakkabılık, gene aynı şekilde vestiyer alanı düşünülmüş. Tabi ayrı mutfak demiştim. Özellikle mutfak kısmına geçeceğim. Burada gayet güzel bir şekilde alan ferah bir şekilde düşünülmüş. Hemen mutfak kısmına baktığımızda akrilik malzemelerden mutfak dolapları yapılmış. 10'a 20 çiçek deseninde seramikler kullanılmış. Tavanda alçı çalışması var. Beyaz led ışıklar ve beyaz ışıklı spotlar verilmiş. Gayet güzel bir mutfak alanına uy şeklinde düşünülmüş.
Mutfak alanına sahibiz. Bulaşık alanı burada. Granit tezgahımız mevcut. Çelik evye. Tabi set üstü ocak, dablumbaz, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanımız var. Burada da rahat bir şekilde masanızı atıp yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Sürgülü kapı verilmiş dışarıya, bahçe alanına, otoparka bakacak şekilde. Burada da tek kanatlı bir kapı verilmiş bahçeye iniş için, o da ideal bir şekilde olmuş. Salona geçmeden hemen merdiven altına bakalım. Merdiven altında nasıl yapılmış? Merdiven altında da gördüğünüz üzere burada hem tuvalet alanımız mevcut gördüğünüz gibi. Aynı zamanda merdivenin iniş kısmında da çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Hilton dolabı, aynamız mevcut. Eksik olan tek şey duşun olmaması. Hemen çift açılımlı panel kapıyı düşünülmüş gördüğünüz gibi salona giriş yaparken. Salonun döşemesini laminat parke yapmış. Gene tavan yüksekliği ideal bir şekilde düşünülmüş. Spot lamba, led ışıklar, iki tane sürgülü kapı vermiş. İkisi de veranda alanına çıkışı mevcut. Tabi bütün kapı ve pencerelerde panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. Altyapısı tamamen bitmiş. Kanalizasyon çalışması, internet fiber bağlantısına kadar aynı zamanda kalorifer petekleri de düşünülmüş. Böyle döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Yapmanız gereken tek şey petekleri bağlayıp ısınmanızı sağlamak. Karşı tarafta gene alçı dekorasyonla güzel bir çalışma yapılmış. Televizyon ünitesi arkasında da antrasit renk düşünülmüş boya şeklinde. Gayet güzel, şık bir evden bahsediyoruz. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize 300 metre mesafedeyiz. 3 oda, bir salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu bir villa tanıtımını yapıyorum değerli dostlar. Şimdi villamız iki katlı, hani bahçeli dublex diyelim. Yukarıya doğru çıkacağız. Alın kısımları siyah olmak üzere, üstü de bej mermerden yapılmış. Spot lambalar var, alüminyum korkuluklar var. Merdiven aydınlatmasını aydınlatmak için de güzel pencere konulmuş. Tabi buzlu cam düşünülmüş. Aynı zamanda burada da kumanda sisteminden gördüğünüz gibi panjur sistemleri de mevcut. Yukarıya doğru çıktığımızda güzel bir antremiz var değerli arkadaşlar. Antreden çıkarken hemen böyle ilk yatak odasına geçelim. İlk yatak odasına geldiğimizde hem sürgülü kapı verilmiş balkona çıkış, hem caddeye cephe Fransız balkonumuz var. Gene laminat parke, tavan yüksekliği, ortadaki led ışık da gayet şık olmuş. Burada şöyle bir şey var. İmar yönetmeliğine uygun çalışmış ama triplex tarzı düşünülmüş. Yukarıya doğru da merdivenleri çıkıyor. Hani ileride eğer isterseniz kat atabilirsiniz. Aynı zamanda iki oda da düşünebilirsiniz. Hemen ikinci yatak odasına geliyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene ön tarafta Fransız balkon düşünülmüş. Köşe başı parselden bahsediyoruz.
Laminat parkesi, iç kapıları, kalorifer tesisatları gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ev biraz bakımsız, yaklaşık 3-4 aydır bakımsız kaldığından dolayı biraz kirli duruyor. Onu da herhalde Zeki Bey gelip biraz daha güzel bir şekilde yapacak diye düşünüyorum. Hemen burada 3. odaya geçmeden genel banyomuz var. Genel banyonun karşısında gördüğünüz gibi çift açımlı penceremiz mevcut. Duşakabinin siparişi verildi. Gelecek buraya klozet alanı, Hilton dolabı, aynı zamanda çamaşır makinesi ve termosifon yerimiz mevcut. Gördüğünüz gibi genel banyomuz da bu şekilde. Şimdi 3. yatak odasına geçiyoruz. 3. yatak odasına geldiğimizde ön tarafta gördüğünüz gibi güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Fransız balkon. Aynı zamanda karşı tarafta da aynı şekilde Fransız balkonumuz mevcut. Ebeveyn banyolu demiştim burayı. Hemen Sinan kardeşim banyosunu da göstersin. Banyoyu göstermeden önce şöyle vavyen şeklinde düşünülmüş gördüğünüz gibi yatak başları. Son derece geniş, ferah bir yatak odası. Çamsanı laminat parkesi 8 milimlik düşünülmüş. Süpürgelikleri de keza aynı şekilde kat mülkiyetli ve iskanlı değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyoyu Sinan kardeşim size göstersin. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 300 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, ebeveyn banyolu, köşe başı, özel otoparklı, geniş bahçeli güzel bir villa sunumu için geldik. Tabii gerçekten denize yakınlık açısından güzel bir yerde, güzel bir lokasyonda çarşıya, pazara alışverişlerin içerisindesiniz. Yani hiçbir şekilde araca ihtiyacınız olmayan bir bölgedesiniz. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz. Bu güzel evimizin fiyatı değerli arkadaşlar 6 milyon 300 bin Türk lirası. 6 milyon 300 bin Türk lirasına bu güzel eve sahip olabilirsiniz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.